Tedavi başında gösterdiğiniz bu görüntüyle tedavi sonrası birbirini gerçekten tutuyor mu?
<laughs> Evet, bütün derdimiz bu. <laughs> Tutsun diye uğraşıyoruz. Artık apareyleri bile dizayn edebiliyoruz. Ben bu işleri de çok severim. <laughs> Ben ortodontiyi çok sevdiğim için tabii hiçbir zaman sıkıcı demek istemem. Ama şu an daha da bir renklendi diyebilirim. Dolayısıyla taş devrinin sonu, dijital çağın başlangıcı diyebiliriz.
Evet hocam, dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz. Ortodonti bunun neresinde?
Ortodonti bunun tam da içinde. Bu dijital teknolojiler bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Daha da önemlisi bence artık çok eğlenceli hale getirdi. Hastamızın dişlerinin 3 boyutlu modellemesini yaptıktan sonra, yani bir ağız içi kameramız var. Onunla dişlerin dijital ölçüsünü aldıktan sonra artık hastamız bizim gittikten sonra klinikten hala bizim yanımızda gibi ve o modelle bize sınırsız bir özgürlük tanınıyor. Ortodontide en önemli şey ne? Planlama. Lego geldi evinize. Onları birleştireceksiniz. Biz de o dişlerin o düzgün, en güzel halini en başından parçaları bir araya düzgün bir şekilde getirerek çıkarıyoruz. Müthiş eğlenceli bir iş. Yani bizim hayatımıza müthiş renk kattı diyebilirim.
Eskiden kaşıkla ölçü falan alınıyordu, böyle insanlar çok zor durumda kalınıyordu falan. Bitti mi artık bu işler?
Boğulma tehlikesi falan bitti.
Böyle mi diyorsunuz? Evet.
Evet. Dijital bir kamerayla dişlerin ölçüsünü alıyoruz. Tabii müthiş bir teknoloji var arkasında. Bir dakikadan kısa sürede bazen bütün ölçüyü almış oluyoruz. İnanamıyorlar. Hani kaşın içine bir macun koyacaktık, bir şey koyacaktık. Ben çok korkuyordum. İşte midem bulanıyor falan filan. Bunların hiçbiri yok. Hatta bazen hastalar bizi arıyor. Buradan gidiyorlar. 2-3 gün sonra arıyorlar. Ya her yerde ölçümüz alınacak diyorlardı. Siz bizden ölçü almadınız diyorlar. <laughs> Halbuki biz üstünde çalışıyor bile oluyoruz yani o dişler ölçü.
Bunların hepsi gitti diyorsunuz yani.
Bitti, evet.
Hayatımızdan çıktı.
Yani şöyle bazen ortodontide bilirsiniz belki bazı apareyler kullanırız takma çıkarmalı. Bazen laboratuvarlara bunu göndermek için ölçü almamız gerekiyor eski klasik yöntemle. Ama bu çok aza indi. Rutin hastadan alınan ölçülerin hepsi dijital.
Tedavinin bitim anını, sonunda ne olacağını önceden görebiliyor muyuz?
Evet, görüyoruz. Zaten olayın püf noktası burada. Bunu görüyoruz ve bütün yapacağımız işlemleri buna göre yapıyoruz. Sabit braketleri bilgisayarda yerleştirmekten tutun da şeffaf plakların model aşamaları hepsi buna göre yapılıyor. Dolayısıyla biz bu da hastamız oturduğunda bir dakika sonra ölçüsü alınıp 30 saniye sonra da bitim halini gösterdiğimizde çok etkileniyorlar. Hatta şunu da yapabiliyoruz artık. Bitmiş halini yüzüne yerleştirip kendi yüzünde dinamik olarak ağzını açıp kapatırken, gülerken Yeni dizilecek haliyle görebiliyorlar. İş bu noktaya kadar geldi.
Tedavi başında gösterdiğiniz bu görüntüyle tedavi sonrası birbirini gerçekten tutuyor mu?
<laughs> Evet, bütün derdimiz bu. <laughs> Tutsun diye uğraşıyoruz. Zaten bu kadar analiz, planlama hepsini bunun için yapıyoruz. İşin şov kısmı da oluyor tabii işin içinde. Ama asıl bize bu dijital teknolojiler tedavinin kusursuz olması için lazım. Ve biz de bunu burada sonuna kadar kullanıyoruz.
Bu bahsettiğiniz işlemler tedavi süresini kısaltıyor mu? Size kolaylık sağlıyor mu? Hasta için kolaylık sağlıyor mu? Ne durumdayız?
Kesinlikle kısaltıyor. Braketleri bilgisayarda yerleştiriyoruz. Eskiden nasıl yapıyorduk? Hastanın başında tek tek işte bu pozisyon doğru mu? İşte 2 milim, 3 milim kenara göz hesabı. Yanılma payı çok yüksek bir noktaydı. Şimdi her açıdan görüyoruz. Braketi koyduğumuzda diş bittiğinde, tedavi bittiğinde nereye gelecek? Onu görüyoruz. Onu beğenmezsek onu da düzeltiyoruz. Braketin pozisyonu otomatik düzeliyor. Dolayısıyla tedavi sırasındaki hataların çoğu elimine edilmiş oluyor. Tedavinin daha kısa sürede bitmesi demek. Bir daha bir daha uğraşmamak demek. Hastanın koltukta oturma süresini de kısaltıyor. Şimdi tek tek braketleri yapıştıracağız, ışık vereceğiz diye uğraşıyorduk. İşte 20 tane, 30 tane diş tedavinin durumuna göre. Şimdi nasıl yapıyoruz? En başından bilgisayarda bu braketleri yerleştirip bir kalıp hazırlıyoruz. O kalıpla birlikte bütün braketleri tek çeneye yerleştiriyoruz. Yaklaşık 3 dakika sürüyor bütün braketleri yerleştirmek. Hastamız burada 15-20 dakikada alt üst bütün dişlerine braketler takılmış. Gidiyorlar, inanamıyorlar yani. <laughs> Koltuktaki süre de kısalmış oluyor tedavi süresiyle birlikte.
Hem şeffaf plaklar hem sabit ortodontik tedavi için de uygulayabiliyor muyuz?
Bütün altyapı dijital teknolojilerden geliyor. Şeffaf plakların bütün model setupları da buradan geliyor. Biz bunu sabit tedavilerde de tedavi planlarken kullanıyoruz. Onda da yine basamaklar oluyor. Şeffaf plaklarda tek fark çok küçük diş hareketleriyle çok sayıda model üretiyor. Software bunu otomatik üretiyor. Bütün lingual teknik, şeffaf plak, sabit teknik hepsinde bunu kullanabiliyoruz. Artık apareyleri bile dizayn edebiliyoruz. Ben bu işleri de çok severim. <laughs> Oturuyorum bilgisayar başına. Acaba diyorum nereden nasıl bir şey tasarlasam. Bunu tasarlıyoruz. Dışarıda 3 boyutlu metal yazıcılar var. Gönderiyoruz. Bir gün sonra aparey elimde. Kendi düşündüğüm şeyi bir gün sonra elime alıp görebiliyorum ve bunu hastaya uygulayabiliyorum. Müthiş bir kolaylık yani. Çağ kesinlikle değişti. Hatta şöyle, bu eski aldığımız ölçülerle alçılar dökerdik. Hani bazen nadir de olsa şu an yapıyoruz dediğim. Onlar İngilizce'de bilirsiniz stone derler. Taş modeller diye. Dolayısıyla taş devrinin sonu, dijital çağın başlangıcı diyebiliriz.
Eskiden ortodonti uzmanlığı daha sıkıcı bir işti diyebilir miyiz?
Ben ortodontiyi çok sevdiğim için tabii hiçbir zaman sıkıcı demek istemem. Ama şu an daha da bir renklendi diyebilirim.
Yani bunlar biraz artık bize bir oyuncak gibi de geliyor. Hele bu işi seviyorsanız eğer, dijital modellerle, oyunlarla veya bu tarz ilgileriniz varsa meslek çok daha eğlenceli bir hale geliyor. Benim için başka bir boyuta taşındı diyebilirim.